Abi kontrollerini üst tarafa koy ve kontrolleri ters yap. Kaybedersen Brawl Pass Plus al. Kontrollerimi ters yaptım arkadaşlar istediği gibi.
Dayı bu ne amına?
Maçımız başladı arkadaşlar. Bir de duvarı dönebilsem. Dört parmak oynuyorum şu an. İşaret parmaklarımla oynuyorum oyunu. İşaret parmağımla nişan alıyorum da tutturabildim. Tamam, gel gel gel, aldım. Arkadaşlar pusacağım. İşin ucunda Brawl Pass Plus var. Gel seni de ben alacağım. Gel gel, kaçma kaçma kaçma, aldım. Yükleri de çaldım. Gel. Gel. Onu da aldım. altı yüz altmış can, bin sekiz yüz can. Kaç. Oo, ucu ucuna. Ya bazı ışık ne zaman kalkacaksın oyundan? Kaçtım lan üst. Ah, onu da aldım. Diğer kişi kim acaba? Ortada mı? Helal Leon. Gel buraya Leon. Lan lan ölme. Kim birinci? Birinciyim. Çok güzel bir maçtı. Görevi tamamladım arkadaşlar.